1970 yılında Hacı Nurettin Afşinoğlu tarafından temelleri atılan Klepsan Vana, günümüzde kendine ait 13.800 metrekare kapalı, 5500 metrekare açık alandaki modern üretim tesislerinde başta küresel vana çeşitleri olmak üzere radyatör vanası, çekvalf grupları, ısı dağıtım sistemleri, zirai sulama ürünleri ve 150'yi aşkın ürünle kendi öz sermayesini kullanarak %100 yerli üretimi gerçekleştirmenin gururunu yaşamaktadır. Kurulduğu günden bu yana ürün yelpazesini ve makine parkurunu sürekli artıran, buna paralel olarak ürün güvenilirliği, müşteri memnuniyeti ve ülke ekonomisine sağladığı katma değerden onur duyan Klepsan Vana, tam otomatik pres sistemleri, kalıphane ve dökümhane birimleri, CNC işleme merkezleri, seri talaşlı imalat makineleri ve kaplama birimleriyle Türkiye'nin 81 ilinde ve 13 ülkede, evlerde ve iş yerlerinde güvenle kullanılan Klepsan ürünlerini üretmektedir.
Klepsan Vana, üretimde kaliteyi kendine ilke edinmiş sektörün öncü kuruluşlarındandır. Bu doğrultuda modern üretim tesislerinde 4 makine mühendisi, 1 metalurji mühendisi, 1 kimya mühendisi, 3 Ar-Ge uzmanı ve 200 kişilik eğitimli teknik kadrosuyla yurt içi ve yurt dışı pazarın ihtiyaçlarına ve çağımızın önceliklerine yönelik ürünlerin imalatını gerçekleştirip sektöre yön veren bir kuruluş olmuştur. Klepsan Vana, siz değerli müşterilerinden gelen taleplere daha hızlı ve kesintisiz cevap verebilmek amacıyla personelini ileri düzeyde bilgilendirerek her koşulda müşteri memnuniyetini hedeflemiş ve bunu başarmıştır. Ülkemizin her bir noktasında dağıtıcısı bulunan Klepsan Vana, yurt içi çalışmalarında profesyonel çalışma anlayışına sahip, altyapısını tamamlamış, güvenilir bayileriyle uyum içinde çalışmalarına devam etmektedir. Bu yönde periyodik olarak bölgesel bayi toplantıları düzenleyen Klepsan Vana, sektörün ihtiyaçları doğrultusunda gerekli adımları atmış ve atmaya da devam edecektir. Bugün yurt içinde milyonlarca Klepsan Vana ürünü güvenle kullanılmaktadır. Buna paralel olarak ihracata yönelen ve komşu ülkelerle başlayan çalışmalarını bir yıl gibi kısa bir sürede 13 ülkeye yayan Klepsan Vana, ülkemizin gurur kaynağı olmuştur. Klepsan Vana, yarım asırlık tecrübesi, %100 öz sermayesi ve %100 yerli üretimiyle sizlerle birlikte daha kararlı adımlarla bir dünya markası olma yolunda hedeflerine hızla ilerlemeye devam etmektedir.